Bir insan neden aniden soğur? Psikolojik üç sebep. Bazı insanlar bir gün çok iyidir, ertesi gün bir anda soğuklaşır. Peki o arada gerçekten ne oldu? Aslında bunun üç psikolojik sebebi var. bir. Duygusal doyumun düşmesi. İnsan ilişki kurarken beklentiye girer. İlgi azaldığında ya da karşı taraf artık aynı enerjiyi vermediğinde beyin çekil sinyali üretir. Soğuma bazen bilinçli olsa da bazen de sadece duygusal enerji düşmüştür. İkinci, hızlı yakınlaşma korkusu. Beyin ani yakınlaşmayı bir tehdit gibi algılar. Kontrolü kaybediyorum hissi kişiyi bir anda geri çekebilir. Bu savunma mekanizmasıdır, sana değil kendi korkularına karşıdır. Üçüncü, beklentilerin çatışması. Senin beklentinle karşıdaki kişinin beklentisi aynı değilse beyin rahatsızlık hisseder ve çözüm bulamadığında uzaklaşma davranışı oluşur. Kısacası biri senden soğuduysa bu çoğu zaman seninle ilgili değil. Kendi duygusal kapasitesi, kendi korkuları ve kendi iç çatışmalarıyladır.